Herkes yerini aldı mı?
Hazırız, bekliyoruz baba.
Yerimizi aldık, beklemedeyiz.
Hazırız baba.
Müdürüm. Ezgi'yi aldıktan sonra ne yapacağız? Transfere izin verecek miyiz?
Sözümüzü tutmak zorundayız evlat. Böyle bir durumda Ezgi'yi riske atamayız, değil mi?
Haklısın ama Noyan ne olacak? Öylece çekip gidecek mi?
Biz değil, mali şube alacak.
O kadar insanı öldürdü. Mali şubeye mi teslim edeceğiz?
Seni anlıyorum. Elinden gelse Noyan'ın kafasını kesecek kadar sinirlisin. Ama bazen özellikle böyle zamanlarda sakin olmak lazım. Duygularını bir kenara bırak, tamam mı? Hadi.
Anladım baba.
Hedef giriş yapıyor. Herkes hazır olsun. Rıza babadan işaret gelmeden hareket etmiyoruz.
Umarım sorunsuz bir alışveriş olur müdür.
Sen rahat dur. Bizden sorun çıkmaz.
O zaman rica etsem blokeyi kaldırır mısınız?
Önce Ezgi, sonra para.
Çok inatçısın müdür.
Ezgi! Gel canım. Gel. Gel.
Ezgi?
Cemal sen misin?
Benim bir tane. Benim. Kurtuldun. Bitti. Ben yanındayım, tamam? Bir daha hiç bırakmayacağım seni.
Uyuşturucu mu verdin kızı?
Biraz eğlendik. Sıra sende müdür.
Sinem, kaldır blokeyi.
İşlem tamam müdürüm, bloke kalktı.
Güzel.
Sen geç, sen geç, ben bakarım.
Güzel. Kârlı bir alışveriş oldu. Görüşmek üzere müdür.
Nereden çıktı bunlar ya?
Birazdan anlarsın.
Kim bunlar ya? Ruslar.
Baba dikkat!
Herkes çıksın. Bizimkileri koruyun.
Olmaz Bırakmam seni. Noyan patlıyor, Noyan bende. Ezgi'ye çektirdiklerinin bedeli. Kübra. Yeliz. Ayşe. Öldürdüğün tüm kadınların bedeli. Hiçbirinin ismini unutmayacağım. Unutmayacağım. Kalk lan. Kalk. Kalk. Abi. Alın şunu. Ezgi'ye bakacağım ben.
Ne oldu Noyan? Kapıya mı çarptın?
Ağır kapıymış demek ki.
Şikayet edeceğim size. İşkence yaptınız bana.
Götürün şunu ya.
Yürü.
Hadi götürün.
Alırım ben.
Ezgi. Ben buradayım sevgilim.
Cemal.
Canım.
Endişelenme. Hala uyuşturucunun etkisinde ama hemen hastaneye götürmek lazım.
Tamam, tamam hadi.